Merhaba. İşitme cihazı üreten Ear Technic firmasının fabrikasını gezdiniz. Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Farklı bir tecrübe oldu bizim için de. Hep işitme cihazlandırma ve diğer kısımlarla ilgileniyorduk, öğreniyorduk. Bu kısmı görmek de bizim için ilginç ve dediğim gibi farklı bir tecrübe oldu. Gayet güzeldi.
Bugün bu fabrikaya geldiğimiz için çok mutluyuz. Bizim için farklı bir tecrübe oldu. Ya umarım daha çok gezimiz olur, daha çok yerler gezeriz. Yani bizim için iyi oldu.
Tabii ki. Yani zaten istiyordum. İşitme cihazı olsun, işitme cihazı merkezleri olsun, hasta popülasyonu olsun ve bunların nasıl üretildiği olsun. Sürekli bunları merak ediyordum ve ben burada yaşıyorum zaten. Bu fabrikayı da gezmek istiyordum. Okulumuz bize böyle bir avantaj sağladığı için mutluyum. Nasıl üretildiğini gördüm. Nasıl tek tek işlendiğini de gördüm. Mutluyum bu yüzden. Bana güzel bir tecrübe kazandırdı.
Çok ilgililerdi ve her şeyi açıkça bize anlattılar ve çoğunluğunun kadın çalışan olması da yani çok güzel bir şey.
Bizim için çok güzel bir deneyim oldu. Mesleğimiz açısından buranın kullanacağımız ve hastalarımıza önereceğimiz işitme cihazlarının burada yapılışını, fabrikasını nasıl işlediğini öğrendik. Güzel bir deneyimdi.
Türkiye'de üretilen işitme cihazları 55 ülkeye satılıyor. Bunun ülkemize ne gibi katkıları olabilir biliyor musunuz?
Tabii ki en başta ülkemizin tanınırlığı üstünde, çünkü Türkiye menşeli olduğu yazıyor ve ihracata katkı sağlanıyor bize anlattıkları gibi. Onun dışında da ülkemizin böyle markaları olması gayet güzel.
Bizim için bu büyük bir gurur. İnşallah başka sektörler de bu işe katkı sağlar ve ülkemiz daha çok ihracat üretir, çoğalırız. Yani bu kadar.
Yani katkısı oldukça büyüktür. Araştırmadım. Bunun için araştırmak gerekiyor tabii ki. Ama zaten işitme cihazımız yerli olduğu için, burada üretildiği için hem Türkiye'ye olsun hem yurt dışına olsun ihracat açısından önemlidir diye düşünüyorum.
Yani ülkemizin bu başarısı beni çok mutlu etti ve hani ekonomik anlamda da ülkemize çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Diğer alanlarda da böyle şeyler görmek isteriz.
Öğrendim <laughs> özellikle bu gezimde. Ve franchise olayı, özellikle buranın kadın istihdamının çok fazla olması, birçok alanda birçok farklı dalla ortak bir çalışmaların yürütmesi gerçekten beni çok etkiledi.
İşitme cihazı merkezi açarsanız öncelikle Türkiye'de üretilen işitme cihazlarını tavsiye eder miydiniz?
Tabii ki güzel bir araştırma yapmak lazım bunun için. Ama bizim şu ana kadar gözlemlediğimize göre tercih edilmemek için herhangi bir sebep yok. Gayet kaliteli ve anlayışlı insanlarla çalıştıklarını da fark ettik. Çalışılabilir.
Tabii ki de ilk başta yerli bir işitme cihazı almak isteriz. Ama tabii bunları araştırmak lazım.
Görmek lazım ama bugün gezdiğimiz fabrikada yeni cihazları gördük. Yani böyle güzel şeyler olduğu sürece biz de yerli ve milli olan cihazlarımızı her zaman destekleriz.
Tabii ki de ederdim. Çünkü sürekli Almanya olsun, İtalya olsun, ne bileyim Amerika olsun bu tür yerlerde üretilen cihazları Türkiye'ye almaktansa Türkiye'de bulunan işitme cihazını almak bizim için hem daha ekonomik olur, hem daha hasta için güvenilir olur, hem de cihazda bir arıza olduğu zaman bizim için daha kolay bir ulaşım olur.
Tabii ki ederim. Hani neden Türkiye'mizde üretilen işitme cihazlarını almak yerine başka ülkelerden alalım ki yani? Ederim yani.
Ederdim. Çünkü birçok eğitim olsun, burada sağladığı katkılar olsun, reklamı olsun, geniş çevresi ve hasta kitlesi olsun. Hepsi aslında hem çalışan hem de işveren için gerçekten çok karlı, çok güzel. O yüzden hem tavsiye ederim hem de içinde olmayı isterim.
Herkese selam. Hakan Dallı ben. Ear Teknik Franchise yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Bir klasik haline getirdiğimiz odyoloji öğrencileriyle birlikte yaptığımız fabrika ziyaretlerimizden bir tanesini gerçekleştirdik. Bugün aramızda İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nden odyolog arkadaşlar var. Katılım çok güzel, bir hayli yüksek bir rakamda katılım sağladılar. İlgileri, alakaları çok güzeldi. Kendilerine buraya geldikleri için teşekkür ediyorum. Üretim aşamalarının her kısmını adım adım burada tanık olmuş oldular. Umarım faydalı olmuştur.
Helix İşitme Merkezleri. İyi duymak hayata bağlar.